Yani eskiz defteri turu işte. Kısaca bu. Ee, bu defter on üçüncü eskiz defterim. Bir saniye. üç tane on iki var demişim. Yani bu on üç yazmışım ama on dördüncü gibi bir şey olması lazım. on üçüncü on dördüncü diyebiliriz. İkisinin arası bir şey. on dördüncü on üç diyelim biz. on üçüncü eskiz defterimin turunu yapacağız. Bu defteri gerçekten çok seviyorum. Hem sayfa kalitesi olsun. Zaten Artline markası çok güzel bir marka. Kesinlikle tavsiye ederim. Hem sayfalarının küçük olması benim için çok daha iyi oldu. Çünkü ben doldurmayı çok seven biriyim. Şimdi içine geçelim ama bu benim yeni çıkart, yeni tasarladığım çıkartmalardan bir tanesi. Dükkanımın linkini aşağı koyacağım. Aşağı şöyle gösteriliyor. Aşağıda koyacağım ve oradan da sipariş verebilirsiniz. Bu ve birkaç tane daha var. Hatta şu anda kullandığım eskiz defterinin üstüne de e, Langa ve... Aa, Langa'nın üstü boyalı olmuş. Dışarıda resim çizmiştim. Şuraya şey olmuş, bir tık gelmiş. Dışarının kiri. E, Langa ve Deku var. Bunlar da işte diğer çıkartmalarım, birkaç tane daha model var. Şimdi eskiz defterine başlayabiliriz. Lastiği bu arada gerçekten kaliteli. Şey olarak ben normalde lastikleri kullanmayı sevmiyorum. Lastikli defterleri çok seviyorum ama lastik kullanmayı sevmiyorum. Çünkü lastik hemen böyle uzuyor ve artık tutmaz oluyor. Ama bu gerçekten tuttu. Yani güzel. Ben bayağı beğendim. İpi çok uzundu. İpini kestim. Bir de tavsiye, kesinlikle uçlarını yakın. <laughs> Yandığında sökülme olmadığı için gerçekten çok kullanışlı oluyor ki eskiz defteri de her yerde yanına taşıdığın bir şey olduğu için sıkıntı olabiliyor. <gasps> Burası katlanmış. Alınacaklar listem bu. İnce uçlu kalem aldım bu arada, bunu işaretleyebiliriz hemen. Çünkü alındı. Bu deftere burada Osmanlıca yazıyor bu arada, Arapça değil. Yani Osmanlıca Fatma Zehra yazıyor. Ee, on üçüncü eskiz defteri iki bin yirmi dördün dördüncü ayında yirmi ikisinde başlamışım ve iki bin yirmi dördün on ikinci ayın yirmi yedisinde bitmiş. Yaklaşık kaç? altı ay gibi bir şey olması lazım. Çok hesaplamadım bu arada, yanlış söylemiş olabilirim. Burada Skate to Infinity'ye ne kadar <laughs> hayran oldum belli oluyor bence. Bu arada bunun da çıkartma hali var. Yani bu kadar büyük değil tabii ki ama küçük versiyonda çıkartma hali var. Burada çok sevdiğim bir arkadaşımın doğum tarihini yazmışım. Ve burada çok sevdiğim bir kitaptı. Lider. üç kitaplık bir seri. Bir saniye. Çok mu? Şey. Ekran çok karanlık, bir saniye. Ben bunu aydınlatıyorum. Ekran şimdi aydınlandı ama bu sefer de çok fazla aydınlandı. Bir saniye. Şimdi şöyle göstermek için şurası çünkü ışıktan şuraya oluyor. Ee, Ayraç çok sevdiğim bir kitabın ayracı. Bunu tam bitirmedim aslında Lider kitabını ama Emre'nin aynı serideki ilk kitabını bitirdim ve gerçekten çok güzeldi. Burada iki karakterin işte temsili var. Burada yapılacakları, çizeceğim resimleri yazdım. Yani neleri çizeceğimi. Örümcek adam yazmışım. Atam. <laughs> Örümcek adam yazmışım. Sonra şeffaf postitle bir şeyler çiz. Disti yakımı yap. <laughs> Disti yakımlarını çok seviyorum bu arada. Şurada bir tane kalp yapmışım. Çok tatlı. Sonra diğer sayfaya geçebiliriz. Bu ilk sayfa gibi bir şey ama şöyle göstereyim. Şurası tam açık olmadığı için ben bu sayfaları genellikle hiçbir şekilde kullanmıyorum. Bu da telefonumun arkasına, kılıfın içine koymak için yaptığım bir şeydi ve onu sonra çıkartınca buraya yapıştırdım. Bence çok güzel oldu. Ve her çizer çiziyor bunu, ben de yapmalıyım dedim ve Yıldız Gece tablosunu yaptım. Yıldızlı Gece tablosunu daha önce de bir iki kere çizmeye çalışmıştım ama en iyisi bu oldu. Biliyorum şehri çizmedim ama çizmek istemedim yani, öyle tam bir sebebi yok. Burada dışarıdaydık ve gördüğüm şeyleri çizmeye çalışmışım. Tarih, a, saat tarihi bile atmışım, saati bile yazmışım.
Burada da dışarıdaydık ve yine gördüğüm şeyleri çizmeye çalışmıştım. Şunları eve geldikten sonra ekledim. El, el açmak için alıştırma gibi bir şeyler yapıyordum. İnsanlara bakarak çizmek çok zor. <laughs> Gerçekten çok zor bu arada. Burada bir tane dayı vardı ve ben olabildiğince hafif bir kalemle çizmeye çalışmıştım ama sonrasında görüntü hiç hoşuma gitmedi ve eve gelip eyelinerımla üstünden geçtim. Ve daha çok böyle çizgi film tarzı bir şey oldu ve gerçekten hoşuma gitti. Bundan sonra arkadaşımla kendim şey yaptığım bir tane çizim var. Bunu seviyorum ya. Güzel, ilk defa hayal çizmiştim ve hoşuma gitti yani. Sadece şuranınki şuraya geçti bir tık. Ama çok da sorun değil yani. Burada bir tane gözler falan var. Mistik şeyler çizmeyi bazen seviyorum. Şu mantar özellikle. Bunu çizmeyi amaçlamıştım ilk başta ve arkaya da fırçamda kalan boyaları sürmüştüm. Hoş çalışmalar. Sonra evet, örgülü bir şey. Buraya yine fırçamda kalan boyalardan çalışmıştım ve hoşuma gidiyor böyle renklerin karmaşasının görüntüsü. Yani sayfa boş ama buradakiyle yakın renkler olduğu için bir uyum sağlıyor bence. İmzam. <laughs> Neyse, <laughs> çok bir şey söyle. Bu kafatasını seviyorum bu arada. Gerçekten güzel görünen. Eski defterimde sevdiğim sayfalardan bir tanesi. Buradaki çalışma daha çok şey. Şu bir sonraki sayfayla alakalı bir şey. Yani ilk önce bu sayfayı doldurmuştum. Ay, telefon çok titredi. İlk önce bu sayfayı doldurmuştum ve buraya biraz fazla bastırdığım için pardon. Fazla bastırdığım için burada da bir şeyler görünmeye başlamıştı. Ben dedim ki o zaman onun çıktısı gibi burada da olsun. Arka plan rengi, rengi, arka plan rengi yapmaya çalışmıştım. Öyle bir şeyler. Şu kız. Gereksiz hoşuma gitti bu kız. Burada bir tane peri var. Aslında sadece saçı, kanatları ve eteği falan çizmiştim. Sonra üst taraf çok boş göründü dedim ve kol çizmeye çalıştım ki kol çizmek kesinlikle resmi mahvetti. Burada şimdi şöyle göstereyim. Yukarıdan aşağı doğru bakalım. Burada Reki var. Çok tatlı Reki. Ama o benim ilk Reki çizimim değil. Daha sonraki sayfalarda ilk Reki çizimim var. Daha sonra gelip buraya tekrar Reki çizmiştim. Bu sayfanın olayı da şu. İlk önce sadece şu figürü çizmiştim. Sonra eski defterin yarısına falan geldikten sonra dedim ki önceki sayfalar çok boş görünüyor ve ben bunları bir doldurmam lazım. Sonra geri dönüp buraya böyle şeyler yapmıştım. Şu kardeşimin çıkartmaları vardı. Çıkartma dediğim post-it. Post-itleri biraz renklendirip yapmıştım. Şu dövme tasarımını Pinterest'te görmüştüm ve çok güzeldi. Aşağıda da bir tane Langa var. Şöyle gereksiz Sukuna'nın eline benziyor şu an. Şu an ona benzettim. Sonra bu sayfada böyle. Bu sayfada gerçekten eski defterimi sevdiğim sayfalar. Arkadaşlarımla dışarı çıkmıştım ve gördüğüm random şeyleri çizmiştim. Öyle yani. Ha şunu arkadaşlarımdan bir tane söylemişti, gemi çiz diye. Bu da buna binmiştik. Bu oyuncağa binmiştik, o yüzden çizmiştim. Çok sevdiğim şarkılardan bir tanesiydi bu da. Sarıl Bana, gerçekten bu şarkıyı seviyorum. Şurada kırkıncı saniye deyip bir yer işaretlemişim. Büyük olasılıkla kırkıncı saniyede. Allah, yine telefon sallandı. kırkıncı saniyede bir şey, bir söz vardır büyük olasılıkla. Ona hitaben koymuşumdur. Şu anda telefonuma da bir tripod aldım. Ona sabitledim ama gerçekten çok sallanıyor. Donatello. Çocukluk aşkım. Eski defterler, eski eski defterlerimde çok fazla Donatello çizimi var ama bu eski defterimde o kadar fazla yok. Perspektif çalışmışım. İki kaçışlı ama perspektif konusunda gerçekten çok çalışmam lazım ve bana önerebileceğiniz perspektif videoları varsa ya da taktikleri varsa lütfen yorumlara yazın. Çok ihtiyacım var.
Burada bir tane kız çizimi var. Büyük olasılık şeydir. Altı boştur. Bir saniye kontrol etmem lazım. Evet. Post-it'e yapıştırmışım. Onun üstüne çizmişim. Böyle şeyler yapmayı seviyorum. Çünkü başka bir videoda görmüştüm ve başka insanı böyle takip ettiğim kişilerin yaptığı şeyleri yapmak bana mutluluk veriyor. Şu çizimi şey olmuştu. Ben bunu buraya çizdim. Çok hoşuma gitti. Böyle e, şunlar aslında dikenli dallar, gül gibi bir şey. Bu çizim aşırı hoşuma gitti. Sonra ben bunu tuvale yapmaya çalıştım ama tuvalim güzel olmadı. Sonra ben tuvalin üstüne full bir renk geçip başka bir şey çizdim. Çizdiğim resmi de şuraya falan koyarım. Tuvalin sonraki halini şuraya koyarım. Daha sonrasında şöyle bir fırçada kalan boyayı çizdim. Yine şu çok parlıyor. Bir saniye, parlamadığı nasıl gösterebilirim? Heh. Şöyle görünüyor sanırım. Kız var. Üstünde şeffaf postitle canavarlar var. Son zamanlarda Jujutsu Kaisen izlediğim için şu an her şey Jujutsu Kaisen hani anımsatıyor. Hani orada da kimileri lanetleri göremiyor, kimileri görebiliyor ya. Şu an aklıma o geldi. Burada bir olasılık ejder, ejderha gibi bir şey yazıyor olması lazım. Şu an net hatırlamıyorum. Burada bu karakteri seviyorum ya. Sigara içiyor falan ama yani hoşuma gitti. Mor saçlı, yeşil. <laughs> Hoşuma gitti. Bu arada sigaranın şuradaki belki çok yapmacık. Gerçi buradaki de yapmacık ama gözün üstünden geçişi falan ve saçla onun renginin karışımı, bu hoşuma gitti. Ve eski defterlerimde en sevdiğim şeylerden bir tanesi renk paleti çıkartmak. Kesinlikle çok hoşuma gidiyor. Aslında ben tene boyayacağım şeyleri ilk önce kağıt üstünde nasıl duruyor diye bakmak için her sayfayı yapıyorum. Daha sonra burada böyle görünmeleri aşırı hoşuma gidiyor. Burada bir tane anime çocuk ve anime kız var. Bunun hikayesi var. Şöyle bir hikayesi var ama resimlerle alakalı değil ama resmi çizerken yaşadığım bir şey. Ben ilk önce şu resmi çizmiştim. Sonra işte yarısında falan tekrar dönüp arka sayfaları doldururum demiştim ya. Arka sayfalarda da bu sayfa boştu. Ben dedim ki buraya da bir tane anime kızı çizeyim. Daha sonra bunun kıyafetini renklendirmemiştim daha. Diğer yerlerini renklendirmiştim. Sonra arkadaşlarıma göstermiştim nasıl oluyor, nasıl gidiyor sizce falan demiştim. Sonra onlar da bunu bitmiş resim, bunu devam eden resim sanmışlardı. Oysa ki bu bitmiş resimdi, bu devam ediyordu. Komik yani. O gün bayağı gülmüştüm. Bu resim bitmiş aslında falan yapmıştım. Burada bir tane sosyal medyada bir etkinlik vardı. Onu çizmiştim. Yine fırçada kalan boyalar ya da belki de bu sayfayı öylesine renk görünsün diye de yapmış olabilirim. Yine renk skalası burada duruyor. Çünkü bu iki sayfayı bir tutuyorum. Ben genelde iki sayfayı birbirine yakın yapmayı severim. Ama bazen çok alakasız da olabiliyorlar. Bir yerde çok alakasız var. Onu göster- göstereceğim. Şöyle yine altı boş direkt post-it'i yapıştırıp üstüne çizmişim ve hoşuma gidiyor aslında. Bunu ben çok beğenmemiştim ama arkadaşım bayağı beğendiğini söylemişti ve sonra hoşuma gitmeye başladı. Çünkü beğendiğini söyleyen arkadaşım benim için değerli biriydi. Ay. <laughs> Burada işte renkler, çiçek ve arkadaşımla telefondan konuşuyorduk. Bu çok mantıklı. Siz de yapmak isterseniz kesinlikle yapın. Uzak mesafe arkadaşım. Ve uzaktan onu oynamaya çalışıyorduk ve hani uzaktan kartlarımı ben görürsem o da ekrandan görebilir ama o bana böyle tek tek arkalarını göstermişti. Ben de deftere almıştım. Sonra her karta bir numara vermiştik. Ee, bir böyle yere dizmişti o. Yerde birinci numaralı kartı atlıyordum. Sonra öyle çok keyifliydi aslında oynaması. Bir tık uğraştırıyordu ama gerçekten keyifliydi. Arkada bir tık özel bir sayfa var. Çok fazla post-it yapıştırdığım bir şey. Burada şu kediyi çok seviyorum. Şunu da çok seviyorum. Bu sayfa böyle bir sürü şeyin birleşimi olarak birbirinden alakasızlar ama bir durduklarında gerçekten güzel görünüyorlar. Şurada şunun çok tatlı bir olayı var. Arkada şöyle bantladım ve ay, pencere. Çok mantıklı, çok hoşuma gitti ya. Gerçekten güzel bir taktik, yapmak isterseniz siz de yapabilirsiniz. Hatta belki böyle geçirmeli, oynamalı bir şey yapıp gündüz gece yapabilirsiniz. Çok mantıklı. Şu an aklıma geldi. Ben büyük olasılıkla bir sonraki eski defterimde yapabilirim öyle bir şey.
Sonra Hate, Love, yani aşk nefret. Bu uyumu da seviyorum biliyor musunuz? Aşk nefret. Ama nefretten aşka, aşktan nefrete o tarz şeyler değil. Sadece yin yang gibi aşk ve nefret. Hoşuma gidiyor. Ama tabii ki de nefret daha güçlü bir duygu. Burada bir tane televizyon kız var. Teni bayağı parlıyor ama. Şu renkler aşırı hoşuma gitti yaparken. Sırf boş göründüğü için yapmıştım ama iyi ki de yapmışım çünkü çok hoş bir görüntü oldu. Ve bunun da arkası boş ve arkasında da U F O'ya çekilen bir inek. Ve gökyüzü resmi falan. Daha sonrasında Pinterest'te bir tane deniz çizimi görmüştüm ve denemek istemiştim ama sulu boya hakimiyetim gerçekten çalışmam gerekiyor. Sulu boya hakimiyetine, çünkü çok sulu boyaya hakim olamıyorum. Burada otoportre denemesi var ama sonrasında bana katiyetle benzemedi ve ben de It karakterine çevirdim. Bu arada izlemedim. İnşallah bir gün izlerim. Burada erkek kardeşimin çizmemi istediği bir tane bir şeyler var. Burada aslında böyle bir tane fotoğraf görmüştüm Pinterest'te, aşırı hoşuma gitmişti. Böyle elini cama yaslamış ve camın arkasındaki bir görüntüydü. Ben onu resmetmeye çalıştım ama oldu gibi olmadı gibi, tekrar yaparım belki. Heh, o birbirinden alakasız sayfa dediğim bu. Şurada Spider-Man'in şey var ve bu ona alakalı. Ama burada böyle ürkütücü bir şeyler falan var. Canavar manavar var. Şu kızın gözleri yok mesela. Yüzü yok. Ve arkada ağız falan var. Bu yüzden bu hem burayla mantıklı hem burayla mantıklı ama bu sayfa olmayınca bu ikisi birbiriyle mantıklı değil. Aşırı hoşuma gidiyor bu sayfaların uyumu. Çok uyumsuz ama çok uyumlu. Sonra fırçadan renk. Bunu yine sanırım Pinterest'te görmüştüm ve çok hoşuma gitmişti. Ya da Pinterest'te gördüğüm bir şeyden ilham almış mıydım? Öyle bir şeydi, çok hoşuma gitmişti ama kendim çizdiğimde o kadar istediğim duyguyu yakalayamamıştım. Burada da pastel boyalarıyla ilk çalışmalarımdan bir tanesi diyebilirim. Çünkü pastel boyayla içime sinen ilk çalışma. Şöyle göstereyim. Üstüne vernik attım bu arada. Bir tane boya vernik var. Hatta göstereyim. Bir saniye. Çünkü ben bayağı aradım ama bulmak çok zorlanmıştım. Bu vernik, bu verniği üstüne attığınızda özellikle pastel boyalarda gayet iyi tutuyor ama tükenmez kaleminiz eğer dağılabilecek bir şeyse tükenmez kalemi dağıtıyor bu vernik. O yüzden tükenmez kalem çalışmalarında değil de diğer çalışmalarında kullanabilirsiniz. Gerçekten çok güzel bir şey. Tavsiye ederim. Daha sonrasında bir tık anatomi çalışması var. İşte bu, bu sayfayı çok seviyorum ama öyle böyle değil, çok seviyorum. Bak şu Reki çizimi, eh işte Langa çizimi gerçekten Langa'ya benzemedi. Ama o kadar seviyorum ki çünkü ben bu sayfa benim için totem sayfası gibi bir şey oldu. Ben bu sayfayı çizdikten sonra bu animeyi izledim ve bu anime bana gerçekten çok şey öğretti, çok şey kattı. Aslında sadece iki arkadaşın e, beraber kaykay sürmesi üstüne ama o kadar çok şey ifade etti ki benim için. Tarif edemem yani. Yine bir perspektif çalışması ve gerçekten kötü olan bir perspektif çalışması. Şu eh işte idare eder böyle çok net hatlarıyla belli ama üç kaş- kaçışlı perspektif denemişim. Garip. Ya tek tek bakıldığında nesneler perspektife güzel oturmuş diyebilirim. Çünkü bilmiyorum. Aydınlatırsanız sevinirim bu arada. Yani nesne aslında mantıken şu televizyon güzel oturmuş gibi ama üçü birden birleşince güzel olmamış. Burada yine bir pastel boya çalışması var. İlk önce renkli kalemlerle boyamıştım. Sonra üstüne siyah pastelle boyamıştım ve sonra bir kalemin ucuyla ya da arkasıyla onu kaldırdığınızda şey ol- oluyor böyle, Ee, bir tane tablet türü var ya, çocuk tableti. Renkler çıkıyor böyle ortaya. Onun gibi. Ve ben bunun üstüne de dediğim gibi az önce gösterdiğim vernikten atmıştım. Bu yüzden şu anda bayağı sağlam. Güzel yani, diğer yerlerle karışmıyor. El çizimi var. El çizimi var. Öğrenmeye çalışıyorum. Hala baş parmağı tam oturtturamıyorum. Baş parmağı oturtturduysam da diğer parmaklar abidik gubidik oluyor. Burada el yüz oranı. Mesela bu yüzde bu el çok küçük ama sonrasında şey fark ettim. Tabii bu benim kendi düşüncem. Şuranın oranıyla elin şurasının oranı aynı gibi. Benim kendi düşüncem tabii, kesin bir bilgi değil ama çizerken ben böyle kullanıyorum. Sonra hayvanların geometrik şekillere indirgenmiş hali. Kardeşimin arkadaşı ve arkadaşının kardeşi. Burada arkadaş, kendi arkadaşımla kendim çizmiştim. O motoru çok seviyor. Ben onun kaskını takmışım. Elimde de kaykay var. Bu da arkadaşımın benim için tasarladığı bir kaykay. Çok güzel. Burada bir tane oyun parkındaydık. Küçük erkek kardeşim parkta oynuyordu. Ben de kenarda oturmuş parkı çizmiştim. Parkın etrafı güvenli olduğu için bu arada kardeşimi bırakmıştım. Yoksa bırakmadım. <laughs> Gereksiz detay. Ve parktaki bir çocuğun saçı çok hoşuma gitmişti. Onu çizmiştim. Ve bir baktım uzun zamandır şey çalışmıyorum. Guaj boya. Ve ben de dedim ki guaj boya çalışmalıyım. Meteor yağmuru mübarek. Sonra bir tane kadeh var. He, şeffaf postitle. Şurada alttaki erkek karakter hoşuma gitmişti. Dedim ki ama çok siyah beyaz, bir tık da renk katayım dedim. Böyle yapmıştım. Şuradaki karakterin de gözünü düzeltmek için yapmıştım. İkisi birden hoş oldu yani. Güzel, hoş bir çalışma. Yine rengarenk bir şeyler yapıştırmışım. Altta bir tane figür var. Belki ışıktan fark ediliyor. Onu beğenmemişim ve üstüne yapmışım. Bir sürü yıldız falan var. Cherry Blossom. Skate Infinite animesinden bir karakter yine. Sonra şunların kaykay tasarımları. Reki'nin, Langa'nın ve Mia'nın. Mia'nın. Hatta bundan sonra ben şöyle yaptım. Küçük kaykay olarak. Arkasında bir şey yokmuş. Joe var. Joe. Bu adamı çok seviyorum. Kral adam. Yine bir pastel çalışması. Ama işte dediğim gibi dağılıyor bazen. Burada pastel boya şeyi biraz dağılmış çünkü fırçam çok sertti o an. Bir uh, Webtoon anime artık ne denirse onun karakteri ve ya gerçek bir şey değil bu arada. Ben bu karakteri uydurdum. Öyle hoşuma gitti. Bir tane de cadımız var. Canım sıkılmıştı ve karalamıştım. Bir tane motor çizecektim ama motor anatomisini bilmiyorum. <laughs> Motor anatomisi. Ee, Gazze ile ilgili bir çizim yapmak istemiştim ama o sırada çizim yapma modunda değildim. Ama yapmak istedim. Ve böyle bir şey oldu. Aslında o kadar kötü olmadı ama mükemmel de olmadı. Ama hoşuma gitti yani. Ve kuzey ışıkları var. Şuraya boya damlamış. Sonra yine canavarımsı şeyler. Gözün içine bir sürü göz bebeği yapmayı seviyorum. Hoş oluyor. Şunun altında ne olur? Ha, dikişli kalp. Klasiktir. Herkes yapar. Sonra kafa şeyi. Bir tane Webtoon yapmaya çalışıyordum. Ve orada karakterin şu pozundayken kafanın duruşuna ihtiyacım vardı ama diğer pozları da öğreneyim de işime yarar demiştim. Yapmıştım ama çok da iyi olmamıştı. Şu tükenmezde yaptıklarımı beğenmişim. Diğer ikisi o kadar hoşuma gitmemiş. Çünkü bende öyle bir tik var. Bir saniye, bunu söylemem lazım. Bende öyle bir tik var. Çok hoşuma giden şeyi tükenmeze geçiriyorum. Çünkü kay onun kurşun kalemle silinme ihtimali var. Ben onu kaybedebilirim. O yüzden tükenmeze geçiriyorum hep. Günlüklerimi falan tükenmeze yazıyorum.
Sonra bir tane de şu orman hoşuma gitti. Aslında çok düz, çok sade bir şey ama bayağı hoşuma gitti yani. Denizaltı var. Balıklar falan. Su altı çizimlerinde aşağıdan yukarı bakan şeyleri çok seviyorum. Burada bir tane webtoon çalışmam. Donatello'yu çok sevdiğimi söylemiştim zaten bakın. Yine onunla ilgili bir şeyler. Bir şey, nasıl diyeyim? Pantolon etek gibi bir şey. Burada ay bak dönüyor. <laughs> Bir tık altındakine takılıyor ama şu dönen şeyler hoşuma gitmişti. Bu fikir Pinterest'te görmüştüm. Çok hoşuma gitmişti ve ben de yapmıştım. Gerçekten hoş. Bunları da kesip yapıştırmıştım. Bence sayfa bütünü olarak çok güzel bir şey oldu. Yine Skate Infinity animesinden bir karakter. Bu arada bu defterde sadece çoğunlukla Skate Infinity var ama bundan sonraki şeylerde diğer animelerde var. Sonraki defterimde yani. Eedem ve şu arkasındaki yaldızlı şeyi gördüğümde dedim ki bunu kesinlikle Eedem'ı çizmeliyim. Bu, bununla kesinlikle Eedem'ı birleştirmem lazım dedim. Sonra Eedem'ın kaykayını, şeyini, maskesini ve Eedem'ı çizdim. Şu meme var ya, tam bunlara uyuyor. <laughs> Ama ben değiştirdim. Ha, tasmanın elinde. Odakladı, odakla. Kamera odakla. Heh. Kesin bunlara çok. Hatta şuraya koyayım. Eedem'ın beni odama yapmıştım. Asmıştım duvara. Kendimle ilgili bir şeyler var. Çok da önemli değil yani. Depresyondaki çizimler. Şu uzay resmi hoşuma gidiyor. Ve bir tane de deniz kenarı ışık kulesi falan. Bir de ay batıyor. Ay mı batıyor? Güneş mi doğuyor bilmiyoruz. <laughs> Bunu ben de bilmiyorum. Sorgulamayın. Bu çizimi Pinterest'te görmüştüm. Aşırı hoşuma gitmişti. Ama ben çizdiğimde o Pinterest'te gördüğüm enerjiyi bana vermedi. Öyle yani. Bundan sonra yine depresyonluk bir şeyler. Sonra ağlayan bir kız çizimi. Odaklamadı. Bir saniye. Heh, odakladı. Ağlayan kız çizimi var. Hoşuma gitti yani kurbağa, ilk kez kurbağa çizmiştim ve hoşuma gitti yani. Nilüferler, yaprak falan. Bir tane deniz anası. Şurası bir tık olmadı gibi ama iyi yani. Ee, misafirliğe mi gitmiştik? Bize misafir mi gelmişti? Oradaki çocuklardan bir tanesi akıllı saat çizmemi istemişti. Ben de akıllı saat çizmiştim. Birkaç tane karakter denemesi. Arkada da renk karıştırmayı denemişim. Morla mavinin karışımı çok güzel oluyor ama şu iki rengi karıştıramamışım. Sonra bu fikri görmüştüm bayağı. Ve çok hoşuma gitmişti. Böyle günlük yazıyorlar ve okunmasın diye üstüne bir resim çiziyorlardı. Ben de bayağı günlük yazmıştım. Sonra yarım bırakmışım. Günümü günün yarısında yaptığım için günlük de yarım. Ve böyle. Şurası kaldı ama olsun yani. Çok da önemli değil. Burada bir tane çizim vardı. Çizim tek başına hoş, hoş değildi. Ben dedim ki ben bunu yıldız, yaldızlı kalemlerle yapayım. Güzel olsun. Sonra güzel olmuştu. Sonra e, Kızılay için yaptığım bir şeyler. Heh, odakladı tamam. Yaptığım tasarımlar. Sonra burada Ricky var. Ricky Kıyan. Böyle Ricky'miz. En favori sahnelerimi çiziyorum.
Böyle. Çok tatlı. Bunu çizdim ve dedim ki wow, çok güzel çizim demiştim. Bundan sonrasında Mia'mız var. Mia Chen. Yanlış söylemiş olabilirim ama çok takılmayın. Mia'yı çizdim. Sonra şu gülen şeyi resmi çok hoşuma gidiyor. Bir saniye, telefon çok sallandı. Odaklaması. Heh, odakladı. Sonra Mia sürekli oyun oynadığı için oyun falan çizmiştim. Şu sahneye bayılıyorum. Bir de şu da son sahneydi sanırım. Çok hoştu. Ve böyle Mia'mız da var. Sonra ben kendimi çizdim. <laughs> Önceden çizdiğim göz çizimi, şimdi göz çizimimle bir şey. Ya gözümün ferisi olmuş. <laughs> Boş verin, çok da depresyon işte. Takılmayın. Sol elimle çizim yapmaya çalışıyordum. Böyle sol elimi açmaya çalışıyordum. Çünkü sağlam ama sol elimle de bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Ve bundan sonra ben çok güzel bir sol eli çizimi yaptım. Bu da on ikinci defterim ama bu bitti, bu bitmedi. Böyle bir şey. Ee, bakayım. <laughs> Buldum. Bir saniye. Bu. Bunu sol elimle çizdim ve çok hoşuma gitmişti. Hatta şuraya sol el yazmışım. Aşırı hoşuma gitmişti. Böyle bir şey işte. Daha sonrasında Langa var. Defterin şurası koptu ya. Kaç kez Japon yapıştırıcısıyla yapıştırmaya çalışmam olmadı. Langam var. Şuraya Langa yazmışım. O ikonik Yeti. Yiğidim ona verdiği güller. Sonra son sahne. Yani tam olarak animenin son sahnesi değil ama bölümün en çarpıcı sahnesi. Ve ilk kez Oli yaptığındaki sahnesi. Ve yemekler. Daha sonrasında... Heh, dur tekrar sallandı telefon. Heh, dur. Sonrasında ben ve arkadaşımı çizmiştim. Telefon sallanıyor. Sonra Uzi var. Ee, Murder Drones diye bir tane aratırsanız bir dizi çıkıyor. Yani dizi diyeyim ama çizgi dizi. Çok güzel bu arada, bayağı seviyorum. Oradaki karakteri çizmiştim. Kuzenimin nişanı vardı ve ben e, sıkılmıştım nişan. Aslında tam olarak sıkıldım değil. Bir rahatsızlığım çıkmıştı ve aşağı inmem gerekmişti. Sonra tam da nişan bitmek üzereydi. Ben de yukarı tekrar çıkmayayım dedim ve orada dışarıda gördüğüm bir şeyi birkaç dakika içerisinde çizmiştim. Sonra bir tane gamer var. Öyle random kafamdan uydurarak çizdiğim bir şey. Yanında da depresyon modunda bir şey. <laughs> Sonra arkadaşımın verdiği post-itleri yapıştırmıştım. Ve arkadaşımı çizmiştim. Aslında tam olarak onu çizme, çizmeye çalıştım. Sonra olmadı, dedim ki ben de farklı bir figür çizeyim. Sonra böyle çok hoş bir şey oldu. Bence çok hoş. Burada yine Reki'miz var. Benim Reki aşkı şaka mı? Reki, Kıyan, Oli. Sonra kendi karakterimi oluşturmaya çalışmıştım. Böyle resimlerin yanına çizmek için. Küçük bir şey. Sonra bir tane kapı var. Kapının arkasında evet bir şeyler yazıyor. Olmaz. <laughs> Gizli. Hayaller diyarıma açılan kapı. Duvar bayağı hoşuma gitmişti bu duvar çizimi. Bayağı uzun sürmüştü ama. İki günümü aldı bu duvar benim. Sonra bir tane şey var.
Böyle marker denemiştim. Birin, tanıdığım birinin markerı vardı ve dedim ki kullanabilir miyim? O da dedi ki tamam kullan. Sonra kullanmıştım işte. Burada arkadaşımın Minecraft skin'i var. Skin deniyor sanırım, yanlış bilmiyorsam. Ee, ölümsüzlük totemi, e, Ender gözü ve Apple. Elma. <laughs> Niye İngilizce söyledim? Bilmiyorum. Öyle işte. Sonra Cinderella. Bu arada bu kısa animasyon olarak paylaşılmış. Çok güzel. Ben bayağı seviyorum, sevdim bu Cinderella'yı. Ki Cinderella'yı çok kendimle bağdaştırdığım bir karakter ve Rek'i de çok kendimle bağdaştırdığım bir karakter. İkisi bir olunca çok hoşuma gitmişti yani. Bir tane de şato çizeyim dedim ama çok şatoya benzemedi. Ama hoşuma gitti yine. Her şey hoşuma gitti. Sonra burada bir tane C Cherry, Jerry, Cherry Blossom artık nasıl deniyorsa. Sonra Naruto var. Naruto'yu da çok seviyorum. Ve Kacchan ve bir tane de Raccoon. Sonra kendime kına tasarımı yapıyordum. Herkes dövme tasarımı yapıyor ya. Ben dedim ki kına tasarımı yapayım kendime. Ve ben bu kınayı sonra yaptım. Kendime yaptım böyle bileğime. Reki kıyan şeklinde yaptım ve çok güzel oldu. Birkaç hafta üstünden tekrar tekrar geçerek aynı kınayı şey yaptım, kullandım. Burada bir tane zombi istilasında biri olsa ne giyer falan. Sonra bir tane kız. Bu kızın şöyle bir olayı var. Ben her yıl bu çizimi tekrar tekrar yapıyorum ama bu yıl böyle öylesine yapmak istedim. Böyle çok üstüne uğraşarak yapmak istemedim ve öyle olmuştu. Sonra bu benim çocukluğumda çizdiğim bir karakterdi ve tekrar çizmek istedim. Tabii mavi değildi teni. Ama o an elimde mavi kalem vardı ve ben de niye mavi olmasın dedim. Sonra böyle oldu. Kitabımdaki karaktere benzedi bir tık. Saçları dokunaç olsa kitabımdaki karaktere benzedi. Sonra anatomi. Sonra sinirli bir el. Odakladı mı? Ha, sinirli bir el. Bir kız. Random biri. Ve tekrar el. Ama bu el olmamış. Yani şurayı yok sayarsak bir tık ama o zaman baş parmak çok büyük olmuş oluyor. Bir tane şey var. Silah. Sonra yine bir webtoon gibi bir şey. Şöyle şöyle. Hoşuma gidiyor. Burada işte Deku tasarımının ilk hali. Sonra bastırılınca şöyle oldu ve buradaki ilk hali. Daha sonra Kacchan tasarımının ilk hali ve şunu şimdi çizmeye çalışıyorum. Bence çok hoş durabilir ama şu anda işte tam çizemedim, bitmedi. Burada da Reki çizmişim yine. <laughs> Ama Reki'm ağlıyor canım benim. Niye ağlıyorsun? <clears throat> Boğazım. Bir tane Disney. Kendi tarzımla çiz akımının şeyi. Şuraya da kimden şey yaptığımı yazmışım. Bu bu arada Instagram'ımda var paylaşılmış halde. Sonra böyle arkadaşımın bana yazdıkları falan, bir de bir şeyler daha var. Ve bitiyor. Arkada arkadaşlarımın telefon numaraları var, o yüzden göstermedim ve benim eski defterim böylece bitiyor. Ve ben bu defteri şöyle diyeyim, gerçekten çok severek kullandım. Aşırı mutluydum bunun zamanında. Bir sürü depresyon şeyi gösterdim ama tam anlamıyla bir depresyon diyemem. Çünkü çok güzel anılarım da oldu. Çok üzgün anılarım da oldu. Herkes gibi. Ben de inişli çıkışlı. Böyle güzel güzel yaşıyoruz. Yeni eski defterim bu. Aynı markanın bir üst modeli. Üst modeli değil, bir uzun versiyonu. İki taneli gibi düşünün. Öyle işte şimdi bunu kullanıyorum çünkü şöyle bir şey var. Ben büyük sayfaları çizim yapmakta gerçekten zorlanıyorum ve bunu yenmeye çalışıyorum. O yüzden böyle büyük bir şey aldım. Yine Art Creation'ın. Bu arada böyle küçük eskiz tadında çalışıyorsanız Art Creation'ı kesinlikle ta- tavsiye ederim ve gerçekten çok güzel şeyleri var. Öyle yani video bu kadardı. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve takip etmeyi takip etmenizi çok isterim. Böyle video bitti. Allah'a emanet olun. Bay bay.